Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bu Doğan Arıcılık'tan aldığım şeye benim çıtalar sığmıyordu arkadaşlar. Bunun kendi çıtaları var. O yüzden bunu başka bir kovana aktaracağım arkadaşlar şöyle. Bu oy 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 soktu elimden. Tabi sokar. Arkadaşlar arı sokar. Çok acıdı. Eldiveni giyeyim bir dakika. Evet, körükte yakmadıydım. Arı soktu. Evet, buraya güzelce nektar, polen taşımış. Bunu böyle koyalım. Bunun altı değmiyor arkadaşlar. Bunun altı değdi mi? Şimdi gösteririm ben size. Altı değenler şey oluyor. Ana arının öldürme riski de var. Şu pislik oluyor arkadaşlar. Kraliçeye de bakalım. Evet, kraliçemiz burada arkadaşlar. Küçücük kraliçemiz var. Sen de şöyle gel bakalım. Evet, inşallah bu aradan hem kraliçe kutularını dolduracağız. Şu anda arkadaşlar bir büyük arı gibi gelişme sağlıyor. Yani ben bu ana arı kutularını çok seviyorum. İnşallah da çoğaltacağım yani. Evet, içine düşmüş arkadaşlar şey. Dün akmış yani şey. Bismillah. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, bu altına değince şurada arılar ölmüş, yazık. Burada kraliçe olabilirdi. Çok şükür yokmuş yani. Şimdi bunu böyle koyduk. Yanaştır şuraya. Evet. Yanaş bakalım. Sen de yanaş. Şunu da koyalım üstüne. Yeniden. Evet. Bunu şimdi buna koyacağım. Peteklerini. Şöyle bakın arkadaşlar. Altı deyince böyle pis oluyor yani, altına temizleyemiyor arı. Arılar ölmüş şurada. 3-4 tane. Yani bunlar yazık. Şimdi biz bu işi çözdük ama biraz geç oldu tabi. Bunun kapağı da şöyle arkadaşlar koy vereceğim ama şimdilik şunu örtebiliriz. Bu geniş de hem. Evet. Bu iş bu kadar arkadaşlar.